Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bak gene vuruldu, çarpıldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç altı ben hareket ettikçe mi vuruluyorum? Ne yapıyorum? üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada la yeter yeter. sekiz er tane bağlayabileceğim mecburiyetten. Aslında bir kablosunu şöyle bağlasam. Şunları dirençle bir alsam. Şu ee, şuna gerek yok veya ya. Gerek vardı, şöyle bir şey yapacağım. Direnci tekrar alıp oradakileri kıracağım. Biraz ileriye taşıyacağım bu sefer. Bir, e, direnç yapmak lazım. Şimdi Industrial Craft'taki branch. E, branch neredesin? Ha, bronzumuz varmış, tamam. Branch bir, bir an yok diye düşündüm. Yapalım şunu. Şunu geri sürebilirim. Çünkü şuradan taşıyacağım. Ya niye ben çarpılıyorum onu anlamış değilim. Şunu bir alalım hepsini. Ee, jeneratörleri bağlamamıza gerek yok. Zaten şurada şey yapmaya çalışıyoruz. Solar panel, solar panel gelecektir. Şunları bir alsak yeterli. Burada ben durdukça niye enerji patlaması oluyor? Ee, ben buradaki şeyleri Apply Energy Six'de düzenleyeceğim. Sadece şu an solar panele bir odaklanalım. Solar paneli güçlendirdikçe orası da güçlenecektir.
Solar yazarsak bundan ihtiyacımız var. Bunu da şuna tutacağız. Şu an herhalde içerisindeki güç yetecektir. Yetmezse de diğer e, thermal expansion'ın şeyle kurarız. Şu çerçöpleri bir atayım içine. E, bunları da şuraya atayım. Şurada, şurada kalsın. Şimdi bir şeye ihtiyacımız var. Bunu bu da şuraya koyalım şimdi. Bu düşük voltaj, solar panel, orta voltaj. Ee, şundan ne kadar üretebiliyorsun? sekiz. Ee, elektrik circuit'a ihtiyacımız var. on tane. Yine şu şeye girdik. Şunun döngüsüne ben e, şey yapayım. Şundan e, şuna ihtiyacımız var. Şöyle bir şey alabilir miyim? Sandık. Şunlar bir kalsın. Elektrik circuit'ta kalsın. Şunlar da bir kalsın. Bir daha şey üretmek istemiyorum çünkü. E, bro, bronza değil. Copper ihtiyacımız var. Ha, şunlar varmış. Ya şunu yanlış üretmeseydim iyiydi. Hatta şu bakırı ilk başta bir eritelim. Biraz fazla kablo bu sefer üreteceğim dediğim gibi. Son bir tanesinde de üretsem herhalde veya vazgeçtim. Şunu da üreteceğim. Şöyle alalım.
Sinirimi bozdu çünkü devamlı aynı şeyi üret, üret, üret. Hazıra koyalım bir, bir daha uğraşmayalım. Ee, şunu da atabiliyor muyuz üstünde? Ru, Rabi şu yetmeyecek sadece. Şuradan alalım biraz. Şu kadar yetecektir herhalde. Bir daha da benden isteme. Solar panelin birinci seviyesini bir dakika. otuz iki tane. Bu sefer ne bitti? Iron Plate. Demir. Şundan bir alayım şu kadar. Demirleri bir alayım. Direkt herhalde bu kadar yeter yetecektir. Bakalım kaç tane çıktı. Bu sefer redstone'un mu bitti? Aynen öyle. Bunu nasıl üretebiliyor muyuz? Ee, bakıyorum. Veya şu solar paneller çalışsın diyecektim de çalışamayacak. Solar, pardon. Kızıl taş desek. Şu anlık madene inmemek için şunları alsak elli yedi tane üşendim tekrar üretmeye. Kablo yok. Neyse, Rabi'den üretelim.
Ee, Rabi kablo desek copper cable olarak gözüküyor ama copper cable değil bu. Bence. Ee, elli yedi burada kaç oldu? kırk altı yapmışken ikisini atsak geri. Şöyle şu neydi? Şunu atıp direkt altmış dört kalıyorum, uğraşmayacağım. Tek tek elimde yapmak için. Sadece şunları yerine, yerine koymak istiyorum elime. Ee, düşük, orta, solar panel. Düşükten yapamayacağız çünkü direkt ihtiyacımız olan şu on üç tane. Bu sefer de jeneratörümüz bitti. Jeneratörde üretelim. Şuna da ihtiyacımız tabii var. Ee, şöyle yapacağım. Üşendim. Şimdi şunu alalım ve boşaltıp ee, bir şey diyeceğim. Peki ben niye şuradaki makineleri kullanmıyorum? Diyeceğim de buna güç yetmiyor ki. O bir altmış dörtlüyü yapsın bari yapabildiği kadarını. Bir daha uğraşmamak için tin kablo tinle plate'le son bir otuz, otuz üç tane daha üretip bunları bir atalım.
Ee, şuradan düşük voltajdan jeneratörümüzü yapalım. Ee, şeyimiz kalmadı bu sefer de. Tin yazıp herhalde bu yetecektir. Rubble yazalım. Şunu da atalım, bir daha uğraşmayalım. Bu yetecektir herhalde. Demir Tuğla değil bir iron plate. Şöyle bir şöyle de şunları bir koyalım. yirmi dört. Ee, tekrardan demire ihtiyacımız var. Demir diyelim. Bunlar bir kalsın. Demirden alalım biraz. Zırt pırt üretmekten bıktım. Şunların hepsini çevirebildiğim kadarını çevireceğim şimdi. Yeter herhalde. Şunları da atalım. Şimdi iyi. Ee, şunları bir koyalım. Taş yazıp şurada ocak üretelim. Yani niye yanlış koydum onu anlamadım. yirmi üç, otuz bir, otuz dokuz, kırk yedi, şöyle kırk sekiz tane üretelim. on sekiz kaldı. R batarimiz bitti. R, şuraya R bataryayı okutmuş muyduk biz? R bat, e, R batarya'dan bir tane daha üreteyim. Ha, on tane daha varmış üstünde aslında. Pardon, bir alttaki olacak. yirmi altı, elli. R batarya biraz daha üretebiliyor muyuz? on dört tane. Ee, sekiz tane yeterli şu an herhalde. otuz beş. Bu sefer de sol dust'ımız bitti. Hadi şunu da koyalım şuraya. elli altı. Bu sefer yine elektrik. Bir tane daha sırf üreteceğim. Elektrik source'da yapabildiğimiz kadarını yapayım diye. Bir saniye. Şunları da almışken alayım üstüne. sekiz. Ortadakinden üretelim diye bir tane ürettik. Şunlar zaten bir tane denk geliyor. Şuranın içerisinde solar panel kalmadı değil mi? Diğer ikisini şuna lazım. Şöyle yapalım. Demir. Gene bitti. Gene bitti. Şuradan bir tane alayım.
Demirden de alalım. Şurayı unuttum. Zaten bir tane yapabileceğiz. Şu anki elektrik üretimimiz en azından arttı. Sadece beş yüz on iki, beş yüz on iki kablo desek. Macerator'dan çevirince dokuz. Tamam. Bir tane Silver Dust. Silver Dust'ı üretiriz. Bir de şurada şu vardı. Macerator. Bunun gücü yetmiyor ya. Şu anlık. Şöyle atalım. Corner, kapatıyor. Macerator. Ee, onu yapana kadar biz şuradaki kabloyu kıralım. Daha iyi olur bizim için. Şu alttakini de kırayım da. Hayda, yanlış yere kırdım. Şunu da alalım. Demişler şuradaki boş kabloyu da kırayım. Şu yanlış yerde de kırmasaydım iyiydi. Niye elektrik çarpıyorum? Şu gördüğünüz gibi gücümüz kalmadı artık içinde. Sadece geçmem lazım.
Kapasitör. Ee, şuradan kablo hemen alabiliyor muyuz? Yok. L A bir altmış dörtlük alayım. Çünkü gücümüz kalmadı. Şu anlık sadece bağlayacağım. Güç kesilmesin diye. Ee, şunu üretelim. Üretebildim mi diğerini? Heh, iyi. Çünkü yetmeyecek. Ee, bize Silver Dust lazım. Silver'ımız var mı? Peki. Ee, bir bakayım. Şurada olabilir. Nikel, Silver. Güzel. Şunu da bir bırakacağım şu yerine. Silver'ı şu, şu aktaramıyoruz. Şuradan Pulverizer'dan atalım. Gümüş verdi. İnşallah işe yarayacaktır. Evet. otuz tane. Şunu da koyalım bir. elli dört yetecektir şu an. Doğru yerine bir de varsaydım güzeldi. Yukarıya çıkamıyorum. Tek sıkıntım o. Şuradan bir çıkabilir miyim? Keşke öbür taraftan gitseydim daha yakın olurdu. Bana e, altıma destek lazım. E, kalan yerinde bir sonraki bölümde tamamlayalım arkadaşlar. E, ben hatta solar panelleri koyar öyle başlatırım bölümü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Taş alayım üstüme. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar şunu demeden bitirmek istemedim. Ee, yüksek voltajda şu şekilde yapılıyor. Ee, ben bölüm arasında elimizdeki bütün solar panelleri on dört tane yapacak şekilde çevirdim. Sadece şurayı tam yapamamışım. Hesaplamadım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Neden bağlanmıyor? on iki, on üç, on dört tanesini şöyle koyalım. Bir merakından beş yüz on iki üretiyormuş zaten bir tanesi. Ee, şuradan bir çıkış sağlayabilir miyim? Cobblestone'la şuradan destek çıkalım. Ee, veya çıkamıyoruz. Şuradan bir destek çıkalım. Ee, herhalde bu bize fazlasıyla yetecektir. on dört tane. Yetmezse bir tane daha koyarız. Olmadı. Ee, sadece şunu merak et-, ettiğim için. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde, e, içerisini doldurdu. İçindeki herhalde sonsuza kadar yetecektir bize. Baktığım kaldı, şu rengi değişik olması lazım da. Herhalde daha da gerek yok diye düşünüyorum. Ee, sadece tek eksiğimiz e, jeneratörleri yapacaktık. Jeneratörleri de yapmamıza gerek kalmadı. Apply Energy System şeyini düzelteceğiz sadece. Hesapsız yaptık şurayı. Hatırlatırım. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.